Dinimiz ölçü koymuş. Zaruriyat, haciyat, tahsiniyat. Ne demek? Zaruriyet bir insanın güzelce yaşayabilmesi için gereken olmazsa olmazlarıdır. Buna zaruriyet deniyoruz. Bir de haciyet vardır. İnsanın arabası ihtiyaç, evi ihtiyaç, bir takım ihtiyaçları vardır. Bunlar da mübah olan şeylerdir. Bunları da Cenab-ı Hak sizin için yarattık buyuruyor. Ya alın. Bir de tahsiniyat var. Hayatımızı süsleyen sanat eserlerinden tutun birçok güzel şeyler, onlar da olacak. Yani din muhterem kardeşlerim insanın hem bedeninin hem de ruhunun rahat etmesi için her türlü mübahatı önümüze sermiş. Ama sakın kullarım haddi aşmayın. Çünkü sizden önce haddi aşanlar, Bismillah ve kem kasamna min qaryetin kânet zalimeten. Sizden önce nice milletler, devletler vardı, güçlü, kuvvetli ama zulmettiler, haddi aştılar, yok olup gittiler. Verci'u ila ma ütriftum fihi ve mesakinikum. Yani onlara öyle bir konfor, öyle bir nimetleri bol bol vermiştik ama şımardılar, ölçüyü aştılar, Rablerini unuttular, sonra mahvolup gittiler. Muhterem kardeşlerim bakınız, lüzumsuz şeyleri satın alırsan ileride lüzumlu eşyalarını satmak zorunda kalırsın diyor bizim atalarımız da öyle diyor. Cenab-ı Hak israfa dalanlardan, tebzire dalanlardan bizi muhafaza eylesin. Nimetlerini rızası doğrultusunda en güzel şekilde kullanmayı, rızasını ermeyi bizlere nasip eylesin.